Ne kadar eksik?
80 bin kadar. Ama kabul ederseniz senet yaparız. Kısa sürede de öderim.
Kabul etti mi, etmedi mi?
Olmadı mı ki? Hayır yani olmazsa sıçtık.
Lan oğlum Allah'ın işine bak lan.
Yatar gün lan.
Otele amele olarak girdim. İnşallah patron olacağım.
Vallahi şu anda kesin içlerinden konuşuyor bunlar.
Abi konuşsana ya, söylesene.
Ay meraktan çatlayacağım vallahi. Ne oldu acaba? Otel bizim mi değil mi şimdi?
Patlatayım mı Kaan? Patlatayım mı? Patlatmayayım mı?
Abi manyak mısınız siz? Niye içinizden konuşuyorsunuz ya?
Patlatayım mı Kaan?
Patlat be! Patlat be!
Lan oğlum dur lan dur. İyi olmayan kadeh kaldıramaz lan. Lan lan oğlum iyi olmayan atlayamaz lan. Şaka lan şaka.
Oğlum sen belboy değil misin?
Berbat. Evet abi.
E bizim valizler kapıda, sen havuzdasın. Böyle havuz problemi mi olur lan?
Biz şey abi kutlama yapıyorduk biz ya.
Patronun nerede senin?
Kaan abi! Kaan abi! Ha buradaymış.
Sen misin lan patron? Zırto.
Biziz.
Rahmetli babam Yılmaz Güney'i çok severdi. Onun gibi yürür, onun gibi konuşurdu. Benim adımı da İnce Cumali filminden Cumali koymuş. Şaka lan şaka. Eşkıya filminden bir alıntı yaptım. Tanıştırayım. Sağımı Suat, solumu Fuat, arkamı da Fuat kolluyor. Ne demişler? Zaman kötü, kolla götü. Siz nasıl bir ölüm hayal etmiştiniz ya? Onu da ben düşüneyim yani, öyle mi? Ya içinizden biri de çıkar der ki, ben şöyle güzel bir ölüm hayal etmiştim. Bu neden oluyor biliyor musunuz? Eğitim sisteminin bozukluğundan. Merak etmeyin, ben okula gitmedim. Hayal gücüm hiç zedelenmedi. Onun içinde size ayrı ayrı, şık, çok güzel ölümler düşüneceğim.
Allah razı olsun. Affedersiniz. Biz merak ediyoruz da acaba biz niye bu durumdayız?
Eskiden insanlar söz verdiği zaman o senetti. Ama zaman değişti. Kapitalizm, emperyalizm, bürokrasi bizi bu kağıtlara mecbur etti. Bu kağıt nedir biliyor musunuz? Bu otelin bana ait olduğunu gösteren bir evrak.
Olur mu canım? Otel bizim. Ben daha bugün Galip Bey'den oteli aldım.
Tüm paramızı ona verdik.
Kumarbaz Galip demek sizi de çarptı.
Kumarbaz mı?
Kumar masalarında evini satan, donunu satan, hatta karısını satan şerefsizler gördüm ben. Galip Bey de otelini sattı. Şimdi asıl sorum şu. Siz mi siktir olup gidersiniz, yoksa ben mi sizi siktir edeyim?